Eminim ki bu zamana kadar birçok kez gördüğünüz bu el fanını ben de Temu'dan yeni satın aldım. Ayrıca bu şekilde el süpürgesi olarak da kullanılabiliyor. Gelin detaylarına yakından bakalım. Ürün böyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisine baktığımızda ise temizlik için kullanabileceğimiz süpürge aparatlarını, ayrıca el fanını görebiliyoruz. Arka tarafında fanları çalıştıracağınız buton bulunuyor. Bu şekilde birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca ön tarafında bir el feneri var. Alttaki tuşla da bunu aktif edebiliyorsunuz. Type-C üzerinden şarj alıyor. 4000 mAh'lik bir bataryası var. Bu tarafından hava üflüyorken diğer tarafından havayı çekiyor. Süpürge performansı bu şekilde. Üçüncü seviyeye alıyorum. Bu şekilde kağıtları toplayabiliyor. Ayrıca diğer tarafıyla bu şekilde de kağıtları üfleyebiliyor. Topladığı bütün pislikleri hazne içerisinde görebiliyorsunuz. Ayrıca bunu bu şekilde çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayın.